İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Haftaya sendromla değil, sanatla başlayanlar burada. Bugün de yüksek alçak demeden sinemadan klasik müziğe, kültür sanatın hayatımızı güzelleştiren her biçimine fener tuttuk. Hadi gündemin öne çıkan başlıklarıyla başlayalım.
Müzik dünyasının en popüler çellistlerinden Hauser, İstanbul konseri sonrası N T V'ye özel açıklamalar yaptı.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Kırgızistan'da yapılan birinci Bişkek Uluslararası Film Festivali'nin onur konuğu Türkan Şoray, Selvi Boylum Al Yazmalım romanının yazarı Cengiz Aytmatov'un ailesini ziyaret etti.
Ay sen ne tatlı şeysin sen. Cengiz Aytmatov sanki burada şu an ruhu burada gibi.
Beyaz Perde'nin merakla beklenen yapımlarından ilk fragmanlar paylaşıldı.
Gidelim şimdi güzel güzel kızımızı verelim ya. Oğlan nasıl? İçkisi, kumarı, eskort.
Klasik müzikle başlayalım. İstanbul bir virtüözü ağırladı. Bach'tan Saint-Saëns'a, Tchaikovsky parçalarına çello enstrümanının yeri klasik müzikseverler için ayrıdır. Fakat söz konusu hem Adagio G minörü hem de Tarkan'ın Şıkıdım şarkısını çello ile baştan yaratmaya gelince Hauser'in yeri bir başka elbette. Zamanımızın en popüler cellistlerinden Hauser, solo kariyerinin ilk İstanbul konseri için hafta sonu Türkiye'deydi. Biletleri günler öncesinden tükenen ve cumartesi akşamı Ülker Sports Arena'yı hınca hınç dolduran sanatçıyla Suat Kavukluoğlu N T V'ye özel bir röportaj gerçekleştirdi. Bakalım Hauser'in geçmişten günümüze müzikal serüveninde neler varmış?
Biletleri günler öncesinden tükendi. İki saat süren konser boyunca enerjisi bir an bile düşmedi. On bine yakın hayranı pop müzikten klasiğe, rock'tan latine çaldığı bütün şarkılara coşkuyla eşlik etti. Sosyal medya platformlarında milyonlarca dinlenme ve video görüntülemesi olan müzik dünyasının en popüler cellistlerinden Hauser, İstanbul'da hayranlarıyla buluştu.
I've been here many, many times, but first time I come here for my solo concert, Hauser, because before I was with two cellos.
Türkiye'ye daha önce de Two Cellos grubumuzla birçok kez geldik, konserler verdik. İstanbul konserimiz çok güzel geçti. Türk dinleyicilerime büyük bir şov hazırlamıştım.
We had concerts here many times, and I loved it.
Pop müzikten klasiğe, romantik şarkılardan film müziklerine çok geniş bir yelpazede şarkılar çaldım.
Always great people, great audience, uh, and I love the Turkish culture.
Çok coşkulu, enerjik ve güzel bir kalabalık vardı.
Hauser, İstanbul konserinde Türk hayranlarına bir sürpriz yaparak Tarkan'ın Şımarık şarkısını da çaldı. O anlarda coşku ikiye katlandı.
Turkish music is great because you have a lot of strings in it, and I'm a string player, so, so yeah, it's perfect for, for the cello, Turkish music.
Türk müziğini yıllardır takip ediyorum. Çok güzel şarkılarınız ve müzisyenleriniz var. Tarkan'ın da Şımarık ve Kuzu Kuzu başta olmak üzere birçok şarkısını çok seviyorum.
I'm so emotional, melodic, great rhythm.
Özellikle Şımarık'ın melodisine bayılıyorum. Şarkının içinde yaylı enstrüman için yazılmış birçok melodi var.
I mean, I heard a lot of Turkish music through this.
Daha böyle birçok Türkçe şarkıyı seviyorum.
We have a lot of on T V, Croatia, the T V series here.
Türkçe şarkılar çello için mükemmel. Hatta yakında tamamen Türkçe şarkılardan oluşan bir albüm bile yapabilirim.
And music is amazing, you know.
bin dokuz yüz seksen altı doğumlu Hırvat cellist, müzik kariyerine klasik orkestralarda başladı. iki bin on bir yılında Two Cellos grubuyla popülerliğini artırdı. iki bin dokuzda kendi YouTube kanalını açan Hauser, müzikte yeni şeyler keşfetmek ve daha özgür olabilmek için müziğe solo devam etme kararı aldı.
My life journey was crazy. I mean, I think there will be you know, many movies one day <laughs> about my life.
Hayatıma klasik bir cellist olarak başladım. Uzun yıllar klasik müzik orkestralarında yer aldım. Tahmin edersiniz ki hiç kolay değildi.
But, uh, I started as a normal cellist, <laughs> let's put it that way.
Profesyonel bir sporcu gibi çalışmak ve öyle bir disiplinle yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Yıllar içinde sadece klasik müziğin beni çok sınırladığını, belli bir yere hapsettiğini fark ettim.
Classical cellist. I trained as a classical musician for many years.
Sürekli aynı parçaları çalmak bir yerden sonra beni mutsuz etmeye başladı.
Of course, it was very demanding, like professional athlete.
Bir gün müzikte başka şeyler keşfetmeye karar verdim.
You need to do a lot of practice, training, very disciplined,
Farklı tarzlara kendimi açtım ve birçok şarkı dinledim. Cello'yla bir devrim yapmak, bütün sınırları ortadan kaldırmak ve özgürce bir şeyler yapmak istedim.
rules. So I had to kind of training for many years. And then later on, I decided to explore different things.
Pop'tan rock'a, Latin'den klasik müziğe uzanan bu büyük ve çılgın müzik projem böyle ortaya çıktı.
I started to listen to other kinds of music, and I wanted to do revolution with the cello.
Enerjim ve müziğim herkese ulaşsın istiyordum. Böylelikle çok daha büyük kalabalıklara ulaştım.
I wanted to move the boundaries.
Hauser'in Michael Jackson klasiği Smooth Criminal'a getirdiği yorum kariyerinde bir dönüm noktası oldu. O günden beri Shakira'dan Lady Gaga'ya, Ricky Martin'den Madonna'ya birçok pop yıldızının şarkılarını cello'yla yorumlayan sanatçı, günden güne hayran kitlesini artırdı.
But he was a great inspiration, you know. For twenty-five years I was focused only on classical music, and then I heard Michael Jackson.
Michael Jackson müzikte yeni yolculuğumda bana çok büyük ilham veren müzisyenlerden oldu.
And it was like,
yirmi beş yıl sadece klasik müzik dinledikten sonra Michael Jackson şarkılarını keşfedince, aman tanrım bunlar nasıl güzel şarkılar dedim. İnanılmaz enerjik ve tutku dolu her biri. Onun şarkılarında öyle bir zenginlik var ki sadece pop müzik deyip geçemiyorsunuz. Muhteşem melodiler ve ritimler var. Bu şarkıları hemen cello'yla çalmalı, böylece gençlere ulaşmalı ve cello'yu cool bir şeye dönüştürmeliyim dedim. Bugün konserlerime yediden yetmiş yediye herkesin geliyor olması bunu başardığımı gösteriyor.
Size sorsam sevgi neydi desem herhalde benden önce davranıp çoğunuz sevgi emekti derdiniz. Hatta çoğunuzun gözüne Türkan Şoray'ın Selvi Boylum Al Yazmalım'ın o meşhur kapanış sahnesindeki yürüyüşü gelir. Sanatçı Kırgızistan'da yapılan birinci Bişkek Uluslararası Film Festivali'nin onur konuğu olarak podyumda yürürken de muhtemelen herkesin aklında sinemamızın o kült filminin sonunda yürüyen Asya vardı. Zira filmin uyarlandığı eserin yaratıcısı büyük yazar Cengiz Aytmatov Kırgızistanlıydı ve sinemamızın sultanı Cengiz Aytmatov'un ailesine ziyarette bulundu.
Ay sen ne tatlı şeysin sen. Cengiz Aytmatov sanki burada şu an ruhu burada gibi.
Dünyaya sevgi neydi sorusunu soran ve sevgi emekti cevabını veren bin dokuz yüz yetmiş yedi yapımı Selvi Boylum Al Yazmalım, Kırgız yazar Cengiz Aytmatov'un romanından beyaz perdeye uyarlandı.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu, sevgi emekti.
Kırgızistan'da yapılan birinci Bişkek Uluslararası Film Festivali'nin onur konuğu sinema sanatçısı Türkan Şoray, festival kapsamında Cengiz Aytmatov'un ailesini ziyaret etti.
Ay inanılmaz. <laughs>
Şoray, Cengiz Aytmatov'un ablası Roza Aytmatova, oğulları Askar Aytmatov ve Eldar Aytmatov, torunları ve eşi Sabira Aytmatova ile sohbet etti, hatıra fotoğrafları çektirdi.
Şeysin sen. Cengiz Aytmatov sanki burada şu an ruhu burada gibi. Yani o torunları, ben onları ziyaret ettim. Yani çok güzel bu duygular bunlar. Çok.
Eldar Aytmatov, Türkan Şoray'a babasının Kızıl Elma hikayesinden esinlenerek yaptığı tabloyu hediye etti.
Моего сердца дарю вам.
Benim kalbimin bir parçasını Türkiye'ye götürün diye.
Ay çok teşekkür ederim.
Sinemayla devam edelim. Beyaz Perde'nin merakla beklenen yapımlarından ilk fragmanlar paylaşıldı. Bakalım yerli gişe kuyruğunda hangi filmler var?
Ha, aşkım.
Ne oldu?
Ee, suyum geldi.
Gupse Özay'ın senaryosunu kaleme alıp başrolünü üstlendiği Lohusa filminden ilk fragman yayınlandı.
Suyu gelince donmuyor insanlar. Kaç defa izlettim ya.
Bir anne ile babanın doğumdan sonraki kırk günlük sürecini konu edinen film on dokuz Ocak'ta vizyona girecek.
Yahu aşkım. Doğum bu kadar stresli bir şey değil. Allah! Doktorlar doktor!
Gafil gezme şaşkın bir gün.
Tatilde yanımda çalış da aklın başına gelsin biraz. Böyle müzik müzik de yok. Geç içeri. Her sabah işim bu.
Anadolu rock müzisyeni Murat Göğebakan'ın yaşam öyküsünü beyaz perdeye taşıyacak Murat Göğebakan Kalbim Yaralı filminin fragmanı izleyiciyle paylaşıldı.
En iyi çıkış yapan erkek sanatçı Murat Göğebakan.
Göğebakan'ı Burak Sevinç'in canlandırdığı filmde oyuncuya başrollerde Tuana Türkay ve Hande Soral eşlik ediyor.
Murat Göğebakan ismi artık bir marka oldu.
Şirkete yürüyerek gidip geliyordum. Ya cepte beş kuruş yok tabii.
Film sekiz Aralık'ta seyirciyle buluşacak.
Murat Bey kan kanseri, lösemi. Bu aşamada iyimser olmak artık zor.
Uyandı.
Benim babam bu mu ya?
Hey hey hadi bakalım. Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım?
Başrollerini Ahmet Mümtaz Taylan, Necip Memili ve Zeynep Çamcı'nın üstlendiği Arap Kadri ve Tarzan'dan ilk fragman geldi.
Bizler ormanda yaşayan insanlarız. Bizim geçen ay suyumuz çok azaldı. Suyu geri getirmek için bize çok para lazımdı. Ama bizim paramız yok abiler. Hülya'nın parası var.
yetmiş ve seksenli yıllarda Fırt dergisinde yayınlanan, Tekin Aral'ın yazdığı, Latif Demirci'nin çizgileriyle hayat verdiği Arap Kadri ve Tarzan efsanesinin sinema uyarlaması on beş Aralık'ta gösterime girecek.
Güzel kızımızı verelim ya. Oğlan nasıl? İçkisi
Bir film izleyip adalet üzerine, etik çıkmazlarımız ve duruşlarımız üzerine düşünebilmek ne güzel şeydir. Buna olanak veren Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali sürüyor. Dolayısıyla hafta sonu hangi etkinlikler yapılmış, yeni haftada neler olacak bir bakalım.
Geçtiğimiz yıl İstanbul prömiyerini on ikinci Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali'nde yapan ödüllü film Kurak Günler'in yönetmeni Emin Alper'in Ustalık Sınıfı ve Kurak Günler Analiz Etkinliği Visionist'te yapıldı. Visionist programı yirmi iki Kasım'a dek yerli ve yabancı sinemacıların katılımıyla sürecek. on üçüncü Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali'nde Philip Van Leeuw'in yönettiği Sınır filminin Türkiye prömiyeri Kadıköy Sineması'nda gerçekleştirildi. Filmin ekibi bir kez daha bu kez Kadıköy Sineması'nda izleyiciyle buluşacak. Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali kısa metraj belgesel film ve kısa metraj kurmaca film gösterimleri yirmi bir ve yirmi iki Kasım'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Beyoğlu Sineması'nda ücretsiz olarak izleyiciyle buluşacak.
Şimdi ise sinemamızdan bir kayıp haberimiz var. bin dokuz yüz altmış iki bin beş yılları arasında sinema ve televizyon sektöründe birçok projeye imza atan yönetmen ve senarist Yücel Uçanoğlu hayatını kaybetti. Gurbetçiler, Sığıntı, Kralların Öfkesi gibi dizi ve filmlerin yönetmeni olan Uçanoğlu doksan yaşındaydı. Yeşilçam oyuncusu Esen Püsküllü ile evli olan Uçanoğlu iki çocuk babasıydı.
Merak etme, her şey çok iyi olacak. Kasabada bizi tutan hiçbir şey yok.
Edebiyat dünyasında yeni kitaplar okuyucuyla buluşmaya devam ediyor. O kitaplardan sizin için seçtiklerimiz var sırada.
İskender Pala'nın son romanı Aşk Hikayesi okurla buluştu. Pala yeni kitabında okuyucuları Kırım Bahçesaray'dan başlayıp İstanbul'a uzanan bir aşk hikayesine ortak ediyor. Tarihçi yazar Çağatay Okatan'ın Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla kaleme aldığı Mektepten Meclise Atatürk ve Yol Arkadaşları isimli kitap yayımlandı. Editörlüğünü Doçent Doktor Selma Göktürk Çetinkaya'nın üstlendiği kitap, Atatürk'ün arkadaşlarından dördü, İsmet İnönü, Kazım Karabekir, Rauf Orbay ve Ali Fethi Okyar'la yaptığı yolculuğu konu alıyor. Akademisyen ve yazar Cem Yılmaz Buda'nın bohem kavramının Türk Edebiyatı'ndaki tarihsel ve sosyolojik arka planını irdelediği Türk Edebiyatı'nda Bohem, raflardaki yerini aldı. Kitapta bir kuşak hareketi olarak tanımlanan Bohem'den etkilenen Necip Fazıl Kısakürek'ten Peyami Safa'ya, Tezer Özlü'den Orhan Veli Kanık'a birçok edebiyatçıya da yer veriliyor.
Devlet Tiyatroları İstanbul ikinci Uluslararası Kadın Oyun Yazarları Tiyatro Festivali kapsamında Sanatsal Yaratım Dönüşüm adlı atölye sergisini Atatürk Kültür Merkezi'nde açtı. Konuya ilişkin devlet tiyatrolarından yapılan açıklamaya göre sergi, sanatsal yaratım süreciyle kostüme dönüşen kağıt ve plastik gibi atık malzemelerden yapılmış eserleri içeriyor. Sergi, Atatürk Kültür Merkezi Tiyatro Salonu'nun fuaye alanında yirmi altı Kasım'a kadar ziyarete açık olacak. Sırada diğer başlıklardan derlediğimiz bir haber turumuz var ve bu turla gece gündüze veda ediyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
Sean Connery ile Ursula Andress'in rol aldığı bin dokuz yüz altmış iki yapımı James Bond filmi Doktor No'da kullanılan bornoz açık artırmada satıldı. Filmde Andress'in giydiği soluk mavi bornoz için ismi açıklanmayan bir koleksiyoner doksan bin pound ödedi.
The pace was killing.
Rocky ve Creed filmlerinin yapımcısı Irwin Winkler, Creed serisinin dördüncü filmi için hazırlıklara başladıklarını duyurdu.
Every punch I ever thrown has been on my own. Nobody showed me how to do this.
Deadline'ın Los Angeles'ta düzenlediği panelde konuşan Winkler, "Elimizde güzel bir hikaye var. Grevler nedeniyle biraz geciktik ama önümüzdeki sene ön yapıma başlarız" dedi. Michael B. Jordan'ın yine yönetmen koltuğuna oturacağını açıklayan Winkler, filmde Sylvester Stallone'un oynayıp oynamayacağına ilişkin bilgi vermedi.
You may run North Jersey, but you don't run your Uncle Junior.
Kült dizi The Sopranos'da Carmela Soprano'nun annesi Mary DeAngelis'i canlandıran Susan Shepherd hayatını kaybetti. Martin Scorsese'nin Sıkı Dostlar filminde de rol alan seksen dokuz yaşındaki Amerikalı oyuncunun ölüm nedeni açıklanmadı.
Free pass.
Britney Spears'ın anı kitabı The Woman in Me'nin beyaz perdeye taşınması için çalışmalar başladı. Plan B Entertainment adlı prodüksiyon şirketi olan Brad Pitt'in film için girişimde bulunduğu haberleri sosyal medyada tepkilere yol açtı. Pitt'in teklifi sonrası ünlü oyuncunun tacize uğramış bir kadınla ilgili bir hikayenin yapımcılığını üstlenmesinin riyakarlık olacağı yorumları yapıldı.
Let's all celebrate and have a good time.
Celebration, Get Down on It gibi hit parçalara imza atan soul funk grubu Kool and the Gang'in kurucu üyesi ve davulcusu George Brown yaşamını yitirdi.
Bradley Cooper, yirmi Aralık'ta izleyiciyle buluşmaya hazırlanan Maestro filmindeki sadece altı dakikalık sahne için altı yıl çalıştığını açıkladı.
If summer doesn't sing in you, then nothing sings in you.
Filmde şef ve besteci Leonard Bernstein'i canlandıran kırk sekiz yaşındaki aktör, Bernstein'in bin dokuz yüz yetmiş altıda Ely Katedrali'nde Londra Senfoni Orkestrası'nı yönetirkenki ikonik performansını yansıttığı sahne için canlı olarak kaydedildim ve onları yönetmek zorunda kaldım. altı dakika yirmi bir saniyelik müziğin nasıl yönetileceğini öğrenmek için altı yılımı harcadım ifadesini kullandı. Amerikalı progresif metal grubu Dream Theater'ın bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında solistliğini üstlenen Charles Dominici hayatını kaybetti. yetmiş iki yaşındaki müzisyenin ölüm haberi üzerine grup sosyal medyada taziye mesajı yayınladı.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.